Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, 1071, 1071, Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, 1071, 1071, Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, 1071, 1071.
Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071,
Anadolu Tat 1071, 1071, 1071.
Z Haber'den merhabalar sevgili izleyenler. Bugün yanımda 7 Ayaz'ı unutmayan kurt var.
Abi ben onu bunu bırak da ben bir şey söyleyeceğim. Kurt soğuğu unutur da.
Yanınıza kar kalır sanıyorsunuz ama.
Ayazı yediği kurt.
Evet, 7 Ayaz'ı unutmayan kurt. Bugün ne yapacağız?
Bugün Türk mutfağındaki bütün lezzetleri tadacağız arkadaşlar. Çünkü burada efsane lezzetler mevcut.
Dondurmayla başladık.
Fındık fıstık efsane bu arada. Gelin yiyin.
Hadi bir röportaj yapalım o zaman.
Tamam.
Evet, ben Ayşegül Papila, biyoloji öğretmeniyim. Bir 15 yıl önce emekli olarak hayvancılık sektörüne girdim. 8 yıldır da ürün olarak sütümüzü işliyoruz. Buradaki ürünün en büyük özelliği şu: Brusella ve tüberkülozdan check-up'tan geçmiş bir sürünün sütünü kullanıyoruz. Memeden paketi ürünler, her akşam tezgahlarımızın ihtiyacı olan ürünü planlı bir şekilde üretiyoruz. Kaşarın raf ömrü aslında 2-3 aydır, vakumlu. Bu ürünlerin hiçbirinde katkı yok. Dolayısıyla bizim ürünümüzü korumada tutan tuz ve vakum ya da soğuktur, salamura halidir. Bu yüzden peynirimiz tuzludur. Peyniri sizin daha tuzsuz bir halde yiyebilmeniz için kendi türevinden olan bir sıvı içerisinde tutmanızı istiyoruz. Ayranın içerisinde tutarak tuzunu alın, tadı gitmesin şeklinde uyarılarımız oluyor. İçerisinde hiçbir koruyucu olmadığı için bizim ürünlerimiz ekşir, küflenir, bozulur. Koşulsuz iademiz var. Koşulsuz iadenizi alıyoruz mutlaka ama bu kadar korumasız olan bir ürünü evinizde nasıl tüketeceğiniz konusunda da küçük bir uyarıda bulunmaktan da kaçınamıyoruz. Yani onu da uyarmak zorunda kalıyoruz. Genel sloganımız süt ve ötesi. Sütle yapabileceğimiz her şeyi yapıyoruz. Sağlıklı olan bir besin şeklinde tabii değerlendiriyoruz bunu. Saleple yapıyoruz bu sene. 4. senemiz dondurma denemelerimizde. 25 çeşit dondurmamız var. En çok revaçta olan ve farklı bulunan yoğurtlu ve orman meyve marmelatlı dondurmamız. Çocukların özellikle çok besleyici bir şekilde sevecekleri bir besin dondurma. Bizim en büyük farkımız %100 saf sütten, ağrı işletme sütünden ve Bafra Samsun bölgesinden getirdiğimiz doğal saleple yaptığımız bir dondurma. Bu sene yeni sezonuyla ilk kez burada reyonda bulundu.
Öncelikle merhabalar.
Merhaba efendim.
İsminiz nedir?
Hasan Turgut.
Hasan Turgut abim. Burada ne yapıyorsun öncelikle? Bize bir tanıt olalım.
Burada Türk Mutfağı Haftası'nda Kültür Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu bir etkinlikte kendimizi tanıtmak amacıyla ve yapmış olduğumuz işi tanıtmak amacıyla bulunmaktayız.
Bunlar nedir abi bu gördüğümüz şeyler?
Görmüş olduğunuz işler atıl olmuş. Yani artık ömrünü tamamlamış ağaçlardan yapılan el emeği ürünler. Biz aynı zamanda Kültür Bakanlığı sanatçısıyız. Şu anda bu yapılmaya unutulmuş ve biz tekrar geri kazandırmaya, gelecek nesillere aktarmak için bunu yapmaya seviyoruz yani severek yaptığımız için yapıyoruz.
Bunu aynı zamanda Zonguldak'ta başka yapan yok demiştiniz galiba.
Şu an evet. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Kültür Bakanlığı'nın Zonguldak Şubesi, Kültür Müdürlüğü söylüyor. Şu anda Zonguldak'ta yapan yok benden başka.
Anladım. Biz şimdi şöyle bir soru soracaktık. Diyecektik ki sizin burada olmanızı sağlayan diğerlerinden ayıran şey nedir diyecektik.
Evet.
Ama sanırım bunu da cevaplamış olduk. Çünkü başka yapan...
Aynen, aynen, aynen. Çünkü unutulmaya yüz tutmuş bir eser bu. Bunu Kültür Bakanlığı kendi listesine alıp geliştirmek, gelecek nesillere aktarmak için bize bu sanatçı belgesini verdi. Biz de sevdiğimiz için aynı zamanda gelecek nesillere aktarmak için böyle etkinliklerde tanıtmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben Kültür Bakanlığı Kabak Kemane Yapım Ustasıyım. Tescilli. TRT'ye, TRT sanatçılarına, bir de konservatuar talebelerine kabak kemane yapıyorum. Şu anda da her çarşamba TRT Müzik'te benim kabak kemanem çalınıyor. Maketlerde Aselsan ve Havelsan'a yapıyoruz. Bizim tersanelerimizde yapılan gemilerin birebir ölçekleri aynı maketleri. Silahları da Aselsan tarafından yapılıyor. Bunlar da Türkiye'de üretilen denizaltı. Onların da silahları Aselsan'da yapılıyor. Bunlar tanıtım amaçlı. Burada satış amaçlı bir şey yok. Kesinlikle bir de kabak kemaneler, o da tanıtım amaçlı. Sipariş geldikçe kabak kemane de yapıyorum. Dünyada ilk defa ben yaptım bunu. Gerçek barut atıyor. Tabii patentini alamadık. Patent olayı çok pahalı geldi bana. Yazık yani, üzüldüm. Aslında bana bunun patentini ücretsiz bile verebilirlerdi. Çünkü dünyada ilk gerçek barutla çalışan ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nden de müsaadeli. Valiliğe yazı yazıyoruz, oradan barut alıyoruz. Ondan sonra gösterilerde onu tabii kullanıyorum ben.
Merhabalar, ben Ahmet Tuğsal Gençer. Karadeniz Ereğli'den geliyorum. Şu anda Zonguldak'ta Esas 67 Burada AVM'sindeyiz. Türkiye çapında gelenekselleşmiş Türk Mutfağı etkinliğindeyiz. Valiliğin davetlisi olarak buradayız ve İl Kültür Müdürlüğü bizi tanıdığı için davet ettiler. Biz Karadeniz Ereğli Belediyesi'nde Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nde sanata gerçekten çok önem veriyoruz. Bununla ilgili çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Festival dışında da çok fazla etkinliklerimiz var. Gençlerin de bunları duymasını istiyoruz kesinlikle. Ben Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nde cam sanatları eğitmeniyim. Bunun yanı sıra heykel yapıyorum, resim yapıyorum, baskı, vitray, yani sanatın plastik sanat dallarının birçoğunun içerisindeyim. Birçok çalışmalarımda da eşimle beraber şu anda çalışıyoruz. Biz bu etkinlikte Zonguldak'ta şu anda gerçekten ilgiden dolayı çok keyifliyiz. Yani insanların bizi bir şekilde tanımalarına vesile olan bu etkinlikte ve diğer sanatçı ve zanaatkar arkadaşlarımla birlikte işlerimizi tanıtabilmemiz, insanlarla bir araya gelebilmemiz için bu tarz etkinlikler çok değerli bizim için. Ben bu etkinlikte ağırlanmış olmaktan dolayı, istediğim şeyleri karşılanmış olmasından dolayı, Zonguldak halkının buna vermiş olduğu önem ve ilgiden dolayı çok memnunum. Böyle bir şeyin içinde olmak gerçekten çok keyif verici. Bizim sanatımızdan bahsetmemiz gerekirse biz burada cam sanatları yapıyoruz. Cam sanatlarını ben 15 yıldır icra ediyorum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Cam Tasarım Bölümünden mezunum. Burada da bizim farkımız olarak interaktif bir mesleğimiz olduğu için insanlarla bir araya gelip onların özel isteklerini, hayallerindeki isteklerini bir şekilde onlara karşılık verebiliyoruz. Hiçbir şey istemeseler de bizi zevkle, huzur alarak izleyebiliyorlar. Zonguldak halkına çok teşekkür ediyorum.